Oğlum hadi kalksana ya. Ben her sabah seni mi uyandıracağım böyle? Hadi kalk, mesai başladı.
Aslı, defol git başımdan.
Ya daha ne zamana kadar kanepemde yatacağım pardon?
Var ya, Defne'nin şu duble kişiliği peşime taktığına emin olmasam çoktan otele giderdim. Ne çektirdin be, ne çektirdin?
Ay. Keşke seni bulsa da buraya gelse. Çift kişilik vakası. En sevdiğim.
Bir ara söylerim, seni tımarhaneye uğrar.
Tımarhane değil canım o. Psikoloji kliniği. Hadi hadi cicim. Herkes senin kadar umutsuz vaka değil. Hastalarım beni bekler. Sen de git de bilişim dünyasını sallandır. Böyle kendini Defne'nin üstüne atmamak için delir falan. Yani yap bir şeyler işte.
Defne deme bana ya. Defne deme.
Defne, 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 Defne.
Hayır. Biz ne demiştik? Bu kodla eşleşen dosyalar buraya.
Ay kız bunlar çok zormuş kız.
Songül. Songül hala haber yok mu?
Ay yok kız Defne Hanım.
Ay bakın size söylüyorum. Beni bu stres fazla yaşatmaz ha. Yakında selamı duyarsınız. Yalın Aras yoluna gitti diye de ağıt da yakarsınız artık arkamdan Allah'ım.
Songül, ben çıkıyorum. Annemle buluşacağım da.
Songül.
Ne var?
Biz niye trip yapıyoruz?
Ay neyse kız, sen şunları göster bana, boş ver şimdi.
Yalın?
Ne haber birader?
Ben iyiyim de sen iyi misin?
İyiyim tabii. Kötü olacak ne oldu ki?
Diyorsun.
Aynen abi.
Abi kaç gündür ortalarda yoksun. Telefonun da kapalı.
Kafamı dinliyorum kuzen.
Daha evinde mi?
Hayır.
Nerede?
Sana ne?
Oğlum, sen bu kafayı yalnız mı yiyorsun? Tek başına.
Yuh Deniz, yok dakikasında manita yaptı.
Ne bileyim oğlum, ayrıldınız ya.
Orası öyle de başka kız falan
Gözün görmez diyorsun.
görmez abi.
Yalın bak, Defne'ye ben de çok kızdım ama gerçekten çok üzgün kız.
Deniz, abi zorlamasan.
Abi bomba patlattın gittin daha evinde. Sonra da konuşamadık. Annen, Defne.
Vallahi Deniz. Vallahi. Sonra konuşsak ha?
İyi abi, şimdilik öyle olsun. Ben yeni teklif veren şirketle toplantıya gidiyorum. Sonra konuşuruz.
Tamam. Toplantı çıkışı rapor atarsın.
Görüşürüz. Yalın. Kuzen gerçekten iyi misin ya?
Daha iyi olduğum zamanlar olmuştu kuzen.
Gülsen de ağlasan da neye yarar? Asırlardır yakar mevzular. Adam inat, kadın çok inat. Keçiler de kaçacak doğal olarak. Aşk inadına aşk, dirensen de boş, sürünsen de boş. Aşk inadına aşk, her şeye rağmen, herkese rağmen, inadına aşk.
Yalın. Konuşmamız lazım.
İşle mi alakalı?
Tabii ki değil.
O zaman konuşacak bir şey yok Defne Hanım.
Defne Hanım. Bana Defne Hanım mı dedi? Bu kalas bana Defne Hanım mı dedi?
Gülsen de ağlasan da neye yarar? Asırlardır yakar mevzular. Adam inat, kadın çok inat. Keçiler de kaçacak doğal olarak.
Heh! Kapı çalma adetine haberin yok mu senin?
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyormuşum?
Yalın. Bak kızgınsın biliyorum ama...
Kızgın mı? Evet. Evet, aslında kızgın değilim diyemem.
Ha işte. Bunu konuşalım.
Bence konuşulacak bir şey yok. Bir daha odama girerken kapıyı çal yeter.
Ne?
Bence ne dediğimi anladın. Ha bu arada odamdan çıkarken kapıyı kaparsan sevinirim.
Seninle konuşmadan hiçbir yere gitmiyorum.
Defne Hanım. Bence bu konu çok uzadı. İşinin başına döner misin? Songül buraya gel.
Kız Defne Hanım, sen iyi misin? Bana hanım deme.
Aşk, inadına aşk. Dirensen de boş, sürünsen de boş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.